Bir zamanlar büyük bir papatya tarlası varmış. Buradaki papatyalar bembeyazmış. Aralarında bir tanesi de sarı papatyaymış. Papatyalar birlikte çok mutluymuş. Bu tarlayı çok seven bir uğur böceği varmış. Uğur böceği en çok sarı papatyayı severmiş. Tarlaya gelince hemen onun üzerine konar, onunla oyun oynarmış. Sarı papatya da ona en tatlı polenlerinden verirmiş. Yağmur yağdığında yapraklarını Uğur böceğinin üzerine kapatırmış. Bu tarlaya bazen yağmur yağarmış. Papatyalar yağmuru çok sever. Yağmur altında yıkanırmış. Ancak bir gün asit yağmur yağmış. Gökyüzü kirlenince asit yağmuru yağar ve bu yağmurlar çiçekleri soldurur. Papatyalar hemen yapraklarını sıkıca kapatmış. Sarı papatya da ancak minik bir yağmur damlası onun içine sızmış. Sarı papatya önce hastalanmış, sonra da solmaya başlamış. Bir süre sonra tamamen solmuş ve toprağa düşmüş. Artık yaşamıyormuş. Uğur böceği asit yağmuru bitince uçarak tarlaya gelmiş. Bir de ne görsün, sarı papatya yok. Önce şaşırmış. Sonra oradakilere sormuş. Sarı papatya nerede? Neden onu göremiyorum? En yaşlı papatya, ah Uğur böceği, asit yağmurları geldiğinde onun içine yağmur kaçtı ve soldu demiş. Bunu duyan Uğur böceği çok üzülmüş. Biraz da ağlamış. Çünkü sarı papatyayı çok seviyormuş. Üzüntüyle sormuş. Şimdi nerede peki? Demiş yaşlı papatya. Bazıları toprağa düşünce toprak olduğuna inanır. Bazıları da çok güzel bir cennet bahçesine gittiğine. Uğur böceği biraz düşünmüş. Sonra yine merakla sormuş. Onu bir daha görebilecek miyim? Bu başındaki iki minik gözünle artık göremeyeceksin. Ama uğur böceklerinin hayal gözü, bir de rüya gözü olur. Onlarla görebilirsin demiş yaşlı papatya. Bunu duyan Uğur böceği hayal gözünü açmış, sarı papatya ile oynadığı oyunları hatırlamış. Onun gülen yüzünü görmüş hayalinde. Gülümsemiş. Oradan ayrılırken yaşlı papatyaya demiş ki, bak burada sarı papatyanın fotoğrafı var. Alıp yastığının altına koyabilirsin. Fotoğrafı görünce çok sevinmiş Uğur böceği. Almış ve kanadının arasına koyarak yuvasına uçmuş. Tam giderken yaşlı papatya son kez seslenmiş. Hey, biz beyaz papatyalar seni çok seviyoruz. Yine gel tarlamıza. Peki demiş Uğur böceği ve onu çok seven anne babasının yanına uçmuş.